que eu tinha sempre aqui né? no dia a dia na minha casa. Então as duas as primeiras impressões foram essas aí. Öncelikle çok mutluyum tabii çünkü evime döndüm. Uzun bir aradan sonra tekrar o insanlarla beraber olmak. Çünkü burada çok güzel günler geçirmiştim. Çok güzel tecrübeler yaşamıştım. Ve tekrardan evimdeyim. ilk sahaya çıktığım zaman o çimenin kokusunu almak çok farklıydı. Ondan sonra geçen uçakların sesini duymak çok farklıydı. Hep bunlar bana evimde olduğumu hatırlattı. O yüzden çok mutluyum. Forte. E vibrante, Galatasaray, takım bombon eysa yine. Evet, Galatasaray, Galatasaray, yapan Jim bombon, yapan bir önemli en önemli unsurlardan biri bu beraberlik. E, o yüzden bu zaten bütün gelen da bunu hissetmesi gerekiyor. Biz de bunun için buradayız, onlara en iyi şekilde bunu aktarmak için buradayız. Çok güzel bir sene, başarılarla dolu bir sene bizi bekliyor diye düşünüyorum. Bu tabii ki yalnız başımıza olmuyor bu atmosferin en iyi şekilde oluşturulması lazım. Bu atmosferin oluşturulmasında oluşturulması tabii ki oyuncular biz ve taraftarımızın da e, katkısı büyük. Mutlaka taraftarımız da bizimle olacaktır. Bize devamlı desteklerini sürdürecektir. Hep beraber olduğumuz sürece bu atmosfer kesinlikle yerine gelir. Então eu, eu vim aqui também para aprender o turco mais ainda, né, cara? Kesinlikle bir kelimeyi öğrendiğim zaman kesinlikle unutmuyorum. O yüzden o eski zamanlarda öğrendim tabii Türkçe kelimeler var. Şu anda hepsi aklımda. Bazı diyaloglar var. Ama şu anda daha da iyi, iyi yapacağımı düşünüyorum. Herkesin yardımıyla Türkçemin daha da iyi seviyeye geleceğini düşünüyorum.